Hı? Hadi oynayalım kanka. Hadi kanka oynasana. Kankacım tamam anlıyorum, hani yeni manita yaptın güzel ama bak oyun oynuyoruz hadi be. Koy kafayı. Birader yaz şunu, arkadaşlarımlayım. Oyun oynuyorum bitsin, arayacağım yazacağım hadi ya, bu ne? Tamam birader uzatma hadi oyna ya. Aa, ne var bunda oğlum, ne olacak? Hadi lan. Dur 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 bana şunu. E tamam hadi be. Oğlum oyuna niye bakmıyorsun? Kanka sen oyna ben bakıyorum ben. Gel buraya.
Vur no.
Ne yapma salak herif ya? Heh. Sen vid- kıza mı attın videoyu? Oh be. Gay olduğunu niye söylemedin deyip engellemiş. Geri zekalı mısın oğlum? Tamam oyna hadi. Ya yemin ederim hayret bir şeysin. Ne oluyor gene? Ne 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 oluyor?
Kanka bir şey soracağım. Sen böyle öptüğünde etkilendin mi yoksa sırf harbi oyun oynayalım diye mi?
Evet oğlum adam akıllı oynayalım diye hadi aç şunu. Lan ne? Ne ne?
Kanka hiçbir şey hissetmedin mi? Yoksa yani...
Hissetmedim oğlum, hissetmedim. Aç şu oyunu aç.
Kanka benim içim bir garip oldu ne bileyim <laughs> yani.
Yemin ederim s**eceğim bir tarafını bak.
Tamam maçı bitirelim o zaman, ondan sonra gel oyna.